Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beş dakikada kahvaltıya ekmek kızartacağız. Bu şekilde de bayat ekmeklerimizi değerlendireceğiz. Bir tane bayat ekmeğimi aldım ve şöyle gördüğünüz gibi çok kalın olmayacak şekilde dilimliyorum. İki tane yumurtayı geniş bir kap içerisine kırdım. Şöyle çok azıcık bir tuz ilavesi yapıyorum. Ekmeğimiz de tuzlu olduğu için fazla tuz koymayalım. Ve yumurtaları güzelce karıştırıyorum. Dilerseniz bu karışıma süt de ilave edebilirsiniz. Ama ben bugün süt kullanmayacağım. Hemen ekmeğimden bir tane alıp yumurtalı harca batırıyorum. Fazla bekletmiyorum ve hemen bakın görmüş olduğunuz gibi her tarafı ıslandıktan sonra çeviriyorum. Ve sıcak tavama hemen yumurtalı ekmeğimi alıyorum. Aynı şekilde ıslatıp yumurtaya bulayıp ekmeğimi kenarda yapıyorum ben bu işlemi şu anda. Ve hemen yine onu da tavama alıyorum. Evet, ekmeklerimi dikkatli bir şekilde kızarttım ve şöyle kontrol ediyorum. Hemen üzerine bir servis tabağı kapatıp ekmeklerimi çeviriyorum. Tavama hafiften yine yağladım ve çevirdim. Görmüş olduğunuz gibi mis gibi de oldu. Biraz fazla bile kızarmışlar. Şöyle üzerine bastırıyorum. Çıtır çıtır mis gibi beş dakikada çayınız demlenene kadar bayat ekmeğinizi kızartabilirsiniz. Hemen diğer tarafını da çevirip sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, mis gibi ekmek kızartmam servise hazır. Denemek isteyen herkese afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum.